Adam birisi gemide böyle batmak üzereyken bir Allah'a yalvarıyor. Ya Rabbi ne olur beni kurtar, kurtulursam dokuz tane İhlas-ı Şerif okuyacağım diyor. Çıkmış, neyse kurtuldular bunlar. Aynı burada olduğu gibi. Kurtuldular. Dedi ki he, sen söz, birisi de duymuş arkadaşı, dedi ki hani söz vermiştin Allah'a dokuz tane İhlas-ı Şerif okuyacağım. Ya diyor ben Allah'ı kandırdım diyor. Ya. Ama Gazneli Mahmut var. Hindistan'da savaşa gitmiş. Hindistan o zaman Müslüman değil. Savaşa gidiyor. Çok kalabalık bir ordu karşısında. Karınca sürüsü gibi. Ne yapacağını şaşırmış. O bile bocaladı ya. Öyle bir müthiş bir kalabalık görünce korktu. Çekindi, tedirgin oldu. Hemen tabii sıkışınca ne yapar mümin? Hemen Allah'a sığınıyor tabii her zaman için. Sıkışsa da sıkışmasa da dua edecek mi? Allah'ım eğer bu zaferi bana nasip edersen, bu Hint ordusunu yenmeye muvaffak edersen, alacağım ganimetleri bütün hepsini fakirlere dağıtacağım diyor. Ne ganimet alırsam fakirlere, yoksullara dağıtacağım diyor. He? Bir mücadele, bir cidal, savaş. Öyle bir, o şimdiki gibi karşıdan karşıya savaş değil ki tankla, füzeyle, topla, kucak kucağa, kılıç kılıca. Bir giriyorlar, her taraf kan revan tabii, o kadar yani savaş kan götürüyor. Hint ordusu yenildi, Gazneli Mahmut savaşı kazandı. Ganimetler hazırlandı. Vezirine emretti Gazneli Mahmut. Dedi ki ey vezirim bunu yoksullara dağıt. Çok mal ele geçmiş. O kadar altın geçti ki ele. O kadar mücevher geçti ki. Dedi ki vezir, efendim dedi, yoksullar, fakirler bunun kıymetini bilemezler. Bunlara vermeyelim. Hiç olmazsa askere dağıtalım veya hazineye koyalım dedi. Yani yoksullar bunu bilemez şimdi kıymetini. Gazneli Mahmut da bir düşündü, dedi doğru herhalde ya, öyle mi yapsak acaba falan. Hani böyle içine geçti ya. Acaba öyle mi yapsak falan. Ne yapayım ne edeyim? Meczup bir tane, Ebu Hüseyin isminde bir meczup oradan geçiyormuş. Bir sevindi onu görünce. Meczup deyince deli değil. Allah delisi derler onlara. Allah aşığıyla kavrulmuş insanlar. Allah dostu yani. Onları kimse bilmez. Ha, onlar gizlidir. Öyle bir laf ederler ki deli dersin. Veliden çıkacak sözler var. Zaten veli olmaz öyle konuşma. Öyle bir laf konuşur şaşar kalırsın. Ha? Ondan sonra onu çağırdı. Meseleyi ona anlattı. Böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu. İyice dinledi meczup. Ondan sonra dedi ki, iyi dinleyin bak. Meczup dedi ki, padişahım dedi, burada iki mesele var dedi. Neymiş o? Şudur dedi. Padişahım, bir daha işin düşmeyecekse, bak, işin düşmeyecekse o zaman dedi, adam dediğini yap dedi. Yok, bir daha sıkışır da Allah'a yalvaracaksan, Allah'a işin düşecekse o zaman dedi, verdiğin sözü yerine getir, fakirlere dağıt dedi. Ya Hani dokuz İhlas-ı Şerif okumuş ya, Allah'a düş, düşmeyecek sanki. Şimdi de öyle. Ya diyor şu işim olursa medreseye, buralara mesela bizim bu müesseseleri ayakta tutmak için adak adayım, adak vereceğim, şu kadar para vereceğim, kursa yardım edeceğim. İşi oluyor, oho bir daha. Birisi öyle demişti. Satın alacağım dedi. Satın alacağım, unuttu onlar. Ya. Bir daha işin düşmeyecek mi? Düşecek. Allah'a yani, bize değil. Allah'a iş düşmeyecek mi? Düşecek tabii. Ya Allah'ımız yardım eylesin inşallah. Ama Rabbimiz de buyuruyor. Ya eyyühen, darlıkta söz verip işte bollukta unutunca böyle. Ya eyyühennâs. Ey insanlar, yine Rabbimiz insanlara hitap ediyor. E? İnnemâ be'ayukum, şüphesiz ki muhakkak ki sizin azgınlığınız alâ enfisikum, ancak ve ancak nefislerinizin aleyhinedir. Kendi nefislerinize zulmetmiş olursunuz. Allah Allah'a bir zarar veremezsiniz. Verilir mi? Ya bir adam zina ediyor. İçki içiyor. Kime zarar? Kendisine, ailesine, yani sonuçta Allah'a bir zarar var mı? Yok. Meleklere bir zarar var mı? Yok. Meleklere eziyet verir sadece kokusuyla şundan bundan. Onun haricinde. Ha, meta'l hayatü dünya. Az bir dünya hayatı, dünya oyalamacısıyla meşgulsünüz siz. Dünya hayatının o metaıyla öyle çocuğun oyuncakla oynadığı gibi değil mi? Çocuk mesela oyalamak için ne yapıyorsun? Önüne çocuğu oyuncağı koyuyorsun. Çocuk orada ağlamıyor. Orada şıkır şıkır oynuyor. Orada diyorsun bununla oynanırım mesela, değil mi? Ama çocuk oynuyor. Dünyada böyle insan ona bir kaptırıyor. O hiçbir değeri yok, hiçbir kıymet. Öyle oyalanıyor. Ömrünü tamamlıyor. Ölüm vakti geldiği zaman haydi bakalım. He? O zaman işte sümme. Sonra ileyna. Merciukum, sizin dönüşünüz ancak banadır. Sizin dönüşünüz kime? Ancak banadır buyuruyor Rabbimiz. Allah'ım kazananlardan eylesin inşallah. Ya.